Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AirPods'taki Windows ses sorununu nasıl çözüm ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizlerle izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. AirPods'unuz bilgisayarınız bağlı olduğunda ve sesi kaybettiğinizde bunun sebebi AirPods'unuz için farklı bir protokol kullanan bir programa erişiminiz olabilir. AirPods'unuz kulaklık olarak stereo e, ya da işte N e, şeklinde çalışabiliyor. Yani iki ayrı cihaz gibi. Yani burada önemli olan husus şu şekilde olacaktır. Eğer e, AirPods'unuzda e, Windows bilgisayarınızda e, kendiniz e, bir tane e, örnek veriyorum e, ses uygulaması açtınız ama bu e, AirPods'unuzun desteklediği biçimleri kullanmıyorsa Windows'ta ses sorunu yaşayabilirsiniz. Bunları detaylı olarak hem AirPods hem de e, kullanmış olduğunuz Windows işletim sistemine e, uyumluluk e, protokollerine bakmanız gerekmekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.